Efendim dağ başını duman almış derken bugün bir oksijen bolluğundayız. Çek! Çek! Süleyman Bey, Aylin Hanım, Sami Bey beraber pazara gitmiyoruz. Mantar toplamaya gidiyoruz. Burası Ava. Ama oksijenin de babaannesi burada oturuyor işte. Yani anladın mı? Biz anlıyorsun ki biz İstanbul gibi şehirde egzozdan, meksozdan zaten bitmiş ciğer miyer. Ben sigara migara kullanmam. Kullananın yanında bile oturmam. Ama İstanbul'da nefes almak sigara içmekten belki daha kötü. Onun için buraya arada bir kaçmak lazım. Ava'ya. Ve mantarı bol. Mantar da piyangodan çıktı. Efendim burada bir yemek yapalım diye geldik. Efendim gastronomi maceraları için. Sonra dedi ki Süleyman Bey e, mantar toplayalım dedi. Aa dedim şey getirmedim mantar takımı. Bir evde mantar takımım var. Kitaplarım, fırçam, bıçağım, sepetim, mantar takımım var. Hastasıyım.
Toplarım ta aşağı yukarı kırk senede mantar toplarım. kırk sene. Hepsinin Latince ismini de bilirim. Profesör değilim ama hocayım, öyle söyleyeyim. Ama profesör değilim. Profesör olmak başka iş. Süleyman Bey de e, mantar biliyor ama e, onun zannediyorum bu, buradaki köylülerin bildiği kadar biliyorsunuz değil mi?
Evet, ben bu evet, yıllardır buradayım. Bu yöredeki mantarları çok iyi biliyorum.
Peki zehirleri biliyor. Esas önemli mantarda bileceğin şey zehirler.
Yani
Zehirleri bilirsen yaşarsın, bilemezsen ölürsün.
zaten zehirleri siyahla kırmızı, ben şöyle diyorum ben kişilere, eğer siyahla kırmızıyı karıştırırsam, yani siyahla beyazı karıştırırsam o zaman yanılmış olurum.
Evet.
Onu, o, o şekilde biliyorum yani.
Şimdi bak iki tane, iki tane, iki tane ağır zehirli var.
Evet.
Sana Latincesini söyleyip tarifini yapayım. Bakın Amanita panthera. Üzeri kırmızı, üzeri noktalı.
Noktalı, evet.
Var mı ondan?
Ondan e, mantar zamanında çıkıyor.
Amanita panthera.
Çıkıyor mantar zaman.
Amanita phalloides. Amanita phalloides yeşil. Bir de şöyle bir, bir halkası vardır.
Evet.
Üzerinde şöyle bir mantardır. Yeşildir üstü.
Evet.
Altında sapında bir halka vardır. Amanita phalloides.
Zaten onu görünce ben en zehirli kurbağa da zaten böyle e, beneklidir. Yani o aklıma gelir.
Amanita phalloides adamı üç gün sonra öldürüyor.
Evet.
Hemen bir şey olmuyor. Mide falan yıkamaktan geçiyor, bitiyor iş. Ay mide yıkayalım, hastaneye bit, geçmiş olsun, bitti. Hücrelere girdi. Amanita phalloides. Ona, ona bakacaksın. Amanita panthera'ya bakacaksın. Amanita ailesi. Evet, nereye dalıyoruz baba?
Şimdi az ileriden e, mantarlı ocağımıza dalacağız. Mantar bölgesine gireceğiz.
Şimdi abi bu, bu mantarcılar yerlerini kimseye göstermezler.
Evet.
Süleyman Bey evet diyor.
Evet.
Yani İtalya'da da öyledir, Fransa'da da öyledir, Türkiye'de de öyledir. Mantar, mantarcılarda bir kıskançlık vardır. Mantar bölgeleri vardır. Bak Süleyman, bak bak bak.
Buna bölge ve de ocak derler.
Bak ocak, ocak, ocak mı deniyor?
Herkesin bir ocağı. Evet, ocak. Bu yörede ocak derler.
Mantar ocağını kimseye göstermez. Kıskançtır.
Evet.
Yani kadın olsa kıskanmaz, mantarı kıskanır. Mantarcılar böyle biraz delidir. Pardon.
Yok.
Yani anladın ama sen beni.
Ama anladım. Gerçekten de öyledir. Yani mantar e, bulduğun zaman sanki bir hazine bulmuş gibi bir his veriyor sana.
Tabii ki. Çıldırıyorlar abi.
Çıldırıyorsun.
Çıldır, böyle arabayı bir yere gittik. Jiple de gidiyoruz bir yerde, neredeydi unuttum. Arabayı, arabayı durdur, mantar falan durdur. Kapı daha durmadan, ha sen Hüseyin'le beraberdik şeyde Kaz Dağları'nda. O köylü kadın. Araba daha durmadan kapıyı açıp atladı dışarı araba jip giderken mantarı görünce. Yani ölecek, öleceğim dedim, bir şey olmaz, bir şey olmaz diyor.
Evet.
Yani böyle mantarcılar. Hastalık maalesef. Allah kimseye bulaştırmasın. <laughs> Ya şaka şaka şaka.
Ama gerçi yok yok. Ama güzel bir hastalık. Yani kendine e, zaman ayırıyor, kafanı dinleyeceğin bir hastalık yani.
Tabii bu hastalığın hastasıyım, öyle söyleyeyim ben sana.
Böyle onu Bunlar yani bunlar genelde bu yörede bunu yani turşu yapıyorlar. Bu bunu turşu yapıyoruz.
Hangisi?
Genelde önce bunun üstünü kazıyorsun, altını bunu. Kazıktıktan sonra turşusunu yapıyorsun.
Ha, nasıl oluyor?
Evet.
Hiç, hiç, hiç yemedim. Siz yapıyor musunuz?
Ee, ben yapıyorum ki çok güzel turşusu güzel oluyor. Şu anda yapılmış olarak yapmadım. Ee, bunun turşusunu yapıyor. Bir sefer kaynatıyorsun. Suyunu akıtıyorsun. Biraz acıdır.
Allah toplayalım yoksa bırakalım mı?
Bunu bırakalım.
Bırakalım.
Evet, toplamayalım. Yani çünkü yapmayacağım.
Nasıl ye, nasıl yemeyeceğiz?
Evet. Ama sadece göstermek için. Ee, buna aslında Deli İbrahim diyorlar. Dil buran, buran. Yani dil buran dilini burması için. Yani şimdi şöyle bu yörede bizde dil buran derler.
Ha. Dilburan.
Normalde bazen de Deli İbrahim derler.
Deli İbrahim. Vay be.
Deli İbrahim.
Güzelmiş ismi.
Deli İbrahim derler. Yani işte dili burduktan sonra onu çoğaltmışlar bence. Çoğaltınca dil buran, dil buran, Deli İbrahim öyle öyle türemiş yani.
Deli.
Türemiş evet.
Ama, ama bunları yağmur yağmış. Bunlar artık zaten olmaz. Geçmiş.
Evet, yukarı doğru çıkacağız.
Evet.
Evet, ve buradan gidelim. Şöyle gidelim.
Aa, bu mantarın latincesi Densizos e, Yobazos cinsi. Efendim. Bunda bayağı burada bol bol şu mantarlardan burada. Aa, şu çok değerli. Bak bu çok önemli bir mantar var şurada. Gözüme çarpmamıştı. Bu da Magandos Hayvanos e, cinsi mantar. Efendim o bize, o bize, o bize çok sık bu aralar çok sık bulunuyor ormanlarımızda. İşte, keşke yanımda bir torba olaydı. Bunu toplardım. Birkaç, e, burada epey fena değil burası. Ocak. Yani şimdi gelip gelip de kardeşim, sevgili arkadaş, bunu buraya atan densiz uzaylı yaratık. Başka gezegenden geldin. Buradan gelmedin. Ama bari bu gezegeni kirletme. Evet sevgili dostlar. Craterellus. Craterellus gel bakayım babana. Gel bakayım babana Craterellus. Bak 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 eşek. Gel bakayım eşek seni. Nasıl sen çıkarsın? Böyle utanmadan. Craterellus'u bak. Bıçağın var mı baba?
Var tabii.
Mantar bıçağı lazım.
Mantar
Ee,
Yaparlar.
Kraterellus'un şu şeyini kopardık. Çünkü çamuru diğerlerine bulaşmayacak. Çünkü bu genelde yıkanmaz. Yani lık diye girer şeye.
Evet.
Yani su görmez. Fırçalarsın gerekirse ama şu anda sepete girecek şeye pozisyona geldi. Sepetin yaprağını dökelim. İlk, ilk kraterellosumuzu aldık.
Hemen yanında bir tane daha var küçük. Onu da alabilirsin.
Bir tane daha küçük bir tane daha var değil mi?
Ha?
Efendim. Gel bakayım. Gel Ayhan abine. Gel. Gel seni. Eşek seni. Gel. Gel Ayhan abine. Gel. Ne yapıyorsun bakayım Çen? Çen ne yapıyorsun Çen?
Bir tane daha var.
Hı? Çen ne yapıyorsun Çen? Çen ne yapıyorsun bakayım orada mantar gibi ormanda yetişiyorsun sen ormanlarda. Biraz da midemizi inleyeceksin. Bak. Biraz deli miyim ben ya? Biraz var değil mi bende? Var. Doğuştan herhalde. Böyle geldik. Yapacak bir şey yok. Vay. Olmaz ama sen buldun sen alacaksın. Olmaz. Lütfen olmaz. Sen buldun sen alacaksın. Bak burada da var. Onları ben alırım. Şu, şu, al şunları.
Sen battı. Komple bir kök galiba.
Komple çek yavaş yavaş. Hah.
Evet.
Vay.
Buyurun efendim.
Getir. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayağı bazı da bulduk ki bayağı bir toplu.
Böyle bayağı bir, bir yemeklik yemeklik çıkardık. Bunlar omlet de güzel olur.
Ayhan Bey, genelde benim mantar bölgem, mantar ocağım burası.
Ha. Ah.
Her yıl bu aralarda, buralarda çıkarım mutlaka.
Şurada bir tane var.
Evet. Heh, evet, bulduk.
Ah.
Bu malgadın mantarı.
Gelin çocuklar.
Evet.
Mal kadın.
Genelde böyle otlak bir yerde olur.
Ya da bal kadınla mal kadın aynı şey mi?
Efendim, onu keserek alalım Ayhan Bey, keserek alalım ki e, çünkü bir dahaki seneye sporlarını bıraksın.
Bal kadınla mant keselim. Keserek alacaksınız mantarı.
Evet.
Çekmeyeceksiniz çünkü kökü içinde kalsın ki bir dahaki sene tekrar buradan mantar alalım. Malkadin. Peki bal kadın da aynı şey mi? Diyor ayrı şey.
Bal kadın değil, ben bu yörede mal, mal kadın diyorlar.
Değil. Malkadin.
Malgadın, malgadın.
Krikokbi ailesi aslında. Aa kocaman. Bu acaba yeni mi yoksa geçmiş mi sence?
Yok, bu esası esas güzel geçmemiş çünkü zaman daha yeni başlıyor.
Aa, bak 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 gel. Gel baba. Yeni oh.
Yeni önce bir etrafını açıyoruz zaten bunu almak için çok kibar davranıyoruz.
Kuzu kuzu. Kuzu me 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 kuzu gibi.
Bundan bir porsiyon çıkar mı?
Bir kişi bundan doyar ya. Gökhan değil tabii. Bir kişi doyar. doyar.
Kesip alıyoruz.
Gökhan doymaz.
Evet, harika.
Ay, kase gibi olmuş.
Bakar mısınız?
Mükemmel.
Çalış baba.
Buyurun Ayhan Bey, buyurun.
Evet efendim, sepetleri doldurduk. Efendim oksijenden gereken enerjiyi de aldık.
Malgadın mantarına bak.
Fazla oksijen insanın başını döndürüyor biliyorsunuz değil mi? Böyle sarhoş ediyor biraz. Ha? Şimdi gidelim evimize. E, mantarlarımızı masaya yayalım. Bakalım, pişirip yiyelim. Ama ondan evvel bir yere daha bakacağız beraber. O da bir sürpriz. Az sonra. Efendim mısır labirenti. Yazın biraz daha keyifli. Mısırlar daha yeşil. Şimdi biraz sararmış. Efendim labirent gibi içine girip oyun aslında. Kayboluyorsunuz. Fransız bahçeleri gibi. Onların uydurmasıdır bu labirent işi, bahçe labirentleri. Oyun yapıyorsunuz. Gruplar giriyorlar. Efendim aileler giriyor, arkadaşlar giriyor. Kaybolup birbirinizi bulmanız lazım falan. Bulamıyorsunuz. Kaybolup çıkamıyorsunuz falan falan. Onun için öyle bir yere geldik. Ama biraz nefes alalım. Bütün mesele orada. A T V'lere bineceğiz. Etraf biraz çamurlu. Efendim yağmur sonrası çünkü. Ee, sonbahara biraz geldik. Burada kışa geliyoruz. Efendim kışın anca bu kadar olacak. Bu mısır labirentleri. Hadi gidiyoruz. Şimdi labirente girdik ama ortadan girdik aslında. Pelin Hanım ileride bizi götürüyor. Aslında götürmemesi lazım bize. Yani kamera olduğu için bize iltimas geçiyor. Aslında bizim kendi yolu bulup ya da yolu bulup kaybolmayı, kay, kaybolup aman ne neredeyiz olmamız lazım. İnsanlar çok kaybolmuşlar. Yani bayağı <laughs> saatlerce içinde kalmışlar. Onun için bir yer, bazı yerlere işaret koymuşlar. Koridorlar ki yolu bulsunlar diye işaret ediyor. Şu iki beyazın arasından yürürseniz yolu bulabiliyorsunuz. Yani bunu tak, takip etmezsen şöyle gidersen mesela kayboluyorsun. Efendim burası da bu mısır tarlasının köprüsü, yani en yukarıdan kısmı. Bu da arkadaşım korkuluk. Efendim bu çocuk burada bekliyor devamlı. Birkaç aydır burada böyle. Ne haber lan? İyiyiz abi diyor. Efendime söyleyeyim. Ee, bekçisi.
Mısırların bekçisi. Efendim iyi bek, iyi bir bekçi çünkü mısırlar hala duruyor. <laughs> Bitkilerin üzerinde kimse kimse almamış. Matrak bir yer. Bir, A temiz hava, B komik, içeride kaybolmak, dalmak, içeriye çıkamamak falan. Atlar var, A T V'ler var. İstanbul'da bir buçuk saat mesafede bir yerdeyiz. Ava'dayız sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Bugünkü maceramızda birazdan yemek yiyeceğiz. Çünkü acıktık. Temiz hava insanı acıktırıyor. Değil mi lan? Sevgili dostlar, mantar ustası ve ev sahibimiz Süleyman Bey. Süleyman Bey'in bir köy tavuğu macerası var. Biz o macerayı çekeceğiz. Efendim, mantarlı köy tavuğu. Adı ne dedim? Sen bul dedi. Mantarlı köy tavuğu dedik. Efendim, ee, Süleyman Bey, burada ne var? Kereviz sapı, soğan, sarımsak, yeşil kırmızı biber, karabiber e, tane, tereyağı, defne yaprağı bahçeden, kekik, tu, pul ve kırmızı biber, toz biber, kekik, tuz, patates ve bugün biraz evvel topladığımız mantarlar ve bir ve köy tavuğu.
Evet. Soğan, sarımsak. Evet. Evet. Defne yaprağı bahçeden. Mantarlarımız.
Sapsarı. Babam başla bakalım ya.
Vallahi başlayalım <laughs> yani.
Çalış, çalış, çalışalım.
Evet. Şimdi <clears throat> malzemelerimizi anlattık.
Anlattık. Şimdi sen başla yapmaya.
Bunları evet, önce güve, güvecimiz, güveç kabımız var.
Orada da büyük bir güveç kabımız var.
Güveç kabımızı açtık. E, patateslerimizi, güzel doğramış olduğumuz patatesleri evet, içine attık.
Hemen attık. Doğramıştık, attık.
Sonra biberlerimizi aldık. Bu biberlerimiz al biberler.
Evet.
Sadece bu biberlerimizi bütün olarak koyuyoruz. Lezzetlerini vermesi için sadece jülyen olarak böyle.
Ha, sapı mapını da koyuyorsun. Evet, ne varsa Allah.
Evet, evet, tabii tabii tabii.
Aa, vay be.
Bu kara düzen bir e, yemek şekli.
Ne, ne düzen?
Kara düzen.
Kara düzen.
Evet, bu kara düzen.
Bunu öğrenmiş olduk. Kara düzen yemek şekli.
Kara düzen.
Kara düzen.
Kestik, attık.
Yani böyle ormanın içerisinde, avada kara düzen.
Evet, kara düzen.
Mantarlar yab- şey, yabani mantarlar.
Mantarlarımız. Evet. Sonra soğanlarımızı bütün olarak koyuyoruz.
Aynen.
Evet, bütün olarak koyuyoruz.
Çok da kolay ya. Ne güzel değil mi? Hiç uğraşmıyorsun.
Evet, uğraşmıyoruz. Sar, üç dişte sarımsak koyuyoruz.
Bütün mü?
Bütün olarak onu da sarımsak bütün atıyoruz.
Vay.
Bu bir farklı aroma verecek.
Evet. Derken
Sonra bir tutam karabiber.
o da bütün.
Evet, o da bütün.
Bakar mısın?
Merakla beklediğim şey şu. Mantarları nasıl koyacağını merak ediyorum.
Mantarları koyacağım.
Keseceğim tane tavu, tavuğu da öyle koyacaksın değil mi? Olduğu gibi.
Tavuğu bütün olarak koyacağım.
Hoppa.
Evet. Zaten bunu kendisi e, ile anlatacağım ileride. E, etrafına yapmış olduğum hamur gelecek ve üstüne kapaklayacağım.
Evet. En sevdiğin kısımda koyuyorsun.
Tavuğun iş, taşlık evet, işliğini de koyuyorum ve ciğerini de koyuyorum.
Taşlık. Hastasıyım taşlığın. Tavuk taşlığı hastasıyım. Ölürüm.
Bu da aşağıya koyduk. Sonra sıra mantarlarımıza geldi.
Geldi bizim mantar. Kereviz sapında var. Unutma.
Ee, tamam.
O da mı sonra?
Yok, onu koyabiliriz. Defne yaprağımızı fazla acı sığmasın diye üç tane koyuyoruz. üç yaprak.
Üç tane yeter. Peki güzel.
Evet, yeter. Ee, sonra kereviz sapımızdan
Birkaç tane.
evet yeterli.
Hoppa. Bıçakla baba işte bıçakla doğramıyor.
Yani e, baskın olmayacak.
Lap alıyor.
Yani tavuğun tadını bastırmayacak. Bu mantarlarımızı bütün olarak koyuyoruz.
Evet.
Topladığımız gibi üzerine sepiştirdik. O da yeterli. Ama yeterli.
O kadar yeter mi? Vay ya. Az koydun ya.
Yeterli. Çok e, sonra en, yani bu yörenin en değerli mantarına geldik. Bu, bu mevsimde genelde çıkar. Diğer mantarlar bittikten sonra bu mantar çıkar. Bu mantarın ismi de malgadın mantarı. Yani genelde böreği falan yapılır ama ben bunu tavukta kullanıyorum ve güzel bir lezzet veriyor.
Böreği mi yapılır? Bak şu güzel bir şey söyleyeyim. Börek mi yapıyorlar bundan? Köylerde. Şu börek.
Evet, bunun bunun böreği e, bulgurlu, bulgurlu böreği.
Yapma ya.
Bu yörede evet, bulgurlu böreği e, bir sefer daha geldiğinizde yaparız ve de istersen bugün de yapabiliriz.
Bulgurlu börek. Vay. Ondan bir daha sefer ondan istiyorum. Bir daha sefer ondan istiyorum. Bulgurlu börek.
Yaparız. Evet.
Bakar mısın? Kafam şimdi orada kaldı.
Mantarlarımızı fazla şey yapmadan lezzetine, evet,
Ta- tavuk tamam da. Mantarlı bulgurlu börek. Bak şimdi kafa nereye gitti? Hoppa. Hoppa.
mantarlarımızı içine evet
Ha, malgadın da böyle. E, galiba aynı zamanda bal kadın da diyorlar.
atıverdik. Evet, olabilir, bazı ya değiştirebiliyorlar.
Değil mi?
Yörelerine göre değişebiliyor. Evet, mantarlarımızı da içine attık. Şimdi sıra
Oradaki or, oradaki mal kadın kaldı mı?
bu kaldı, yeterli.
Kaldı.
Onlar yeterli.
Peki yeterli. Peki. Evet.
Yani o arza göre daha fazla konabilir ama yeterli.
Yok. Sen sen bildiğini yap babam.
Tereyağımızı koyuyoruz.
Yeter mi o da?
Yok, yetmeyecek.
Yetmez. At hepsini ya. Tereyağı. Te heh.
Peki, hepsini atalım.
Tereyağı, tereyağı. Tereyağı. Fransızlar tereyağı hastası. Her yemeği kurtarır. İmdat simidi, joker.
Evet.
Tereyağını bastın mı istiyorsan saman ye.
Tereyağımızı koyduk.
Bas tereyağını ye.
Evet. Sıra geldi bizim tuzumuza. En önemli kısmı.
Tuzumuz.
Evet. İki kaşık yeterli.
Kekiğimiz.
Kekiğimiz çok, o da baymayacak yani çünkü şey yapar.
O da baymayacak, acımasın.
Evet, acımasın ve baskın olmasın.
Ve biberimiz.
Baskın olmasın. Toz biber kullanıyorum. Çok az miktarda.
Diğer diğerini kullanmıyor musun şeyini?
Ee, acı biber, onu da çok az.
Pulu.
Bakın şöyle.
Yalandan koy biraz bakalım.
Evet, yani e, çünkü Arıza göre kişiler koyabilir.
Yalandan. Tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da ben koyayım, el, elim değmiş olsun.
Çok iyi olur. Evet.
Evet, sen bana yeter de baba.
Sen, evet tamam, sen koyuver.
Evet, yukarıdan şöyle koyuyorum, şöyle gezdirerek.
Ben tabii tabii. Tabii. Gezdirerek.
Sen burada eldivenlerini giy, yet- yeter ne kadar? Hepsini koyuyor mu? Hayır.
Yok yok. Aksi değil. Yani e, şey yapmayacak kadar haşlama olmayacak zaten. İçinde hem kızaracak hem şey olacak. Birazcık da yeterli.
Hoppa. Tamam, yarısını koydum.
Teşekkür ediyorum. Sonra daha önceden hazırlamış olduğum hamurum var. Bu hamur da e, etrafına yapacağız. E, hava almadan kendi buharında pişmesi için.
Evet, enteresan bir şey. Bak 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 şimdi bak.
Kendi buharında pişmesi için.
Görüyor musun? Burası burası ince kısmı işin.
Evet, bu ince kısmı, yani bu esas ona lezzeti, tadını bütün içinde boğacak yani. Boğduğu zaman lezzeti bu veriyor. Yani yani normal bir tencerede değil, bu toprağın kabın lezzeti de.
Peki hamuru niye kahverengi?
E, bu hamur unu kahverengi.
Unu, unu mu kahverengi?
Siyah ekmek, bunlar normalde siyah ekmek yapıyorum ben.
Ha. Ekmek yapılıyor.
Tabii ekmeğimiz kendimiz yaparız.
Ha. Öyle mi?
Evet.
Var mı?
Var.
Öyle ekmek de yiyelim.
Var var var.
Tavuğu ekmekli yiyelim. Senin siyah ekmeğinden biraz bakayım.
Tabii tabii tabii. Siyah ekmeğimden zaten servis yapacağım size. Şeyimiz hazır. Evet, sıra geldi. Üstüne
Ha, üstüne bunu.
toprak kabını kapatmamıza ve muntazam bir şekilde kapatacağız ki hava almayacak.
Birazcık buraya, buraya, birazcık buraya kaçır. Burada şey veriyor. Heh.
Tamam.
Şimdi oldu.
Sonra elimizde bunları yaptıktan sonra ocağı mühürledik.
Mühürledik yani. Vay canına. Şimdi buna, bunu bu, bu tane tel gördün galiba değil mi? Bunun teli var değil mi?
Evet, bunun teli var. Özel telini takacağım.
Ha.
Onu ocağa takacağız.
Takacaksın. Ocağa koyacaksın.
Yanan ateşimize pişecek.
Müthiş.
Ee, evet.
Müthişsin.
Bu orman evinin manzaraları.
Sevgili dostlar, birazdan teli takıp ocağa, ocağa koyuyoruz.
Evet.
Biraz sonra ocak başında görüşeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Geldi hakikatin zamanı.
Evet.
Çalış Süleyman Bey.
Zaman geldi. Acaba pişmiş mi pişmemiş mi zaten hamurumuzu kesiyoruz tabii.
Şimdi hamurunu kesiyor.
Kesiyoruz.
Ne güzeldir bu an değil mi ya?
Evet.
Üzerine kestikten sonra zaten hamurumuz kurumuş. Kuruduğu için de zaten pişmiş oluyor. İnşallah bizi mahcup etmeyecektir.
Hoppa. Oo, bu, oo, buharlar çıkıyor içinde. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Of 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 of. Anneciğim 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 anneciğim.
Köy tavuğumuz
Ay.
hazır.
Ay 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 ay.
Şuraya koyuyoruz. Tavuğumuzu alıyoruz. Birazcık yanaştırırsanız.
Hop.
Evet.
Aa.
Evet. Harika olmuş.
Şuradan bir şey düştü. Bu.
Evet. Sosunu da üzerine döküyoruz.
Hmm. Hmm.
Sosumuz ve patateslerimiz.
Lades tutuşalım mı? Evet, lades tutuşalım.
Tamam.
İstanbul'da bir yemeğe gideceğiz.
Tamam. Ben de burada sana e, ne istiyorsun? E, oğlak mı?
Bur burada oğlak istiyorum. E, siyah köy ekmeği istiyorum.
Tamam.
Balından istiyorum.
Tamam.
Ondan sonra o kadar.
Tamam.
Ha!
Börek.
Te teşekkür ederim.
Tamam.
Hiç şey unut, börek istiyorum baba.
Tamam.
Her şeyi unut, o mantarlı börek.
Hepsi. Onların hepsini yapıyoruz.
Tamam mı? Bir, sonra bir dakika, ben sana bir şey verince aklında mı diyordun?
Tamam.
Ne diyordun?
Evet.
Evet, bu kırılmıyor ki.
Tabii ki bu e, e, normal orijinal köy.
Tabii bu köy, köy tavuğu ha.
<laughs> Evet. Farkı burada. Ölçer misiniz? İkisi aynı mı?
E, değil, sizinki daha büyük.
Aklımda alıyorum. Aklımda alabiliyorum.
Ha aklımda, ha tamam aklımda, ha tamam aklımda.
Aklımda diyorum tabii ki.
Şimdi bana bir şey verirsen, aklıma demesen, hiç hafıza, hafızam facia, yenileceğim tabii ki.
Tamam.
Başından ben size söyleyeyim. Yenemem ben. Hafıza çok, hafıza bitti. Şimdi böyle güzel, keyifli, böyle güzel dostlarla, sevgili dostlar. Efendim ee, bir gün geçirdik. Mantarı topladık. Mısır tarlalarında gezdik. Efendim ee, ve bu enteresan şekilde hamurla kapalı tavuğumuzu, mantarlı köy tavuğumuzu yiyoruz. Bize afiyet olsun. Ya, görüşeceğiz. Buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Ayhan Sicimoğlu gastronomi maceraları. Being Gourmet'de. Hoşça kalın.
Lokumuz, lokumuz.